Bu çirkin və məkirli siyasət Ermənistanı uçuruma aparacaq.
Ermenistan'ın yaptığı kabul edilemez. Aklını başına toplasın. Aklını başına toplasın.
Bugün sərhəddə gərgin vəziyyət davam edir. Ermənistan tərəfinin bütün cəhdləri iflasa uğradı. Azərbaycan öz dövlət sərhədini qorudu və bir santimetr belə Ermənistan əsgərləri Azərbaycan torpağına keçə bilməmişdir.
Ermenistan ayağını denk alsın. Bu şekildeki saldırganlık hiçbir şekilde kabul edilemez. Haddini bilmesi lazım. Azerbaycan'ın yanında Türkiye vardır. Türkiye her zaman her şart altında Azerbaycanlı kardeşlerinin yanında olacaktır.
AZERBAYCAN yalnız değildir.
İşimiz haqq işidir və Azərbaycan öz prinsipial mövqeyindən bir addım geri atmayacaq. Həlak olan hərbiçilərimizin qisası alındı və onların qanı yerdə qalmayıb.
Azerbaycan sevinirse biz seviniriz. Azerbaycan'ın en büyük sıkıntı kaynağı olan Yukarı Karabağ bizim için de aynı derecede sıkıntı kaynağıdır.
Geçenlerde bir yine açıklamamda Azerbaycan işgal edilmiş topraklar ve Karabağ konusunda hangi çözümü tercih ediyorsa biz Azerbaycan'ın yanında olacağız dedik. Yani bu önemli bir, hassas bir cümledir, bilerek söyledim. Yani bugüne kadar siyasi çözümü de denedik. Her türlü çözüme katkı sağladık. Ama Ermenistan maalesef bırakın siyasi çözümü, Tovuz'a yaptığı saldırıyla da kargaşayı isteyen, yine çatışmayı isteyen taraf olmuştur. Biz de Azerbaycan'ı bu anlamda yalnız bırakamayız.
Bir ananın iki oğlu, bir amalın iki kolu. O da ulu, bu da ulu. Azerbaycan, Türkiye. Dinimiz bir, dilimiz bir, ayımız bir, ilimiz bir, eşkimiz bir, yolumuz bir. Azerbaycan, Türkiye. Birdir bizim her halımız. Sevincimiz, melalımız. Bayraklarda hilalimiz. Azerbaycan, Türkiye. Ana yurtta yuva kurdum. Ata yurda gönül verdim. Ana yurdum, ata yurdum. Azerbaycan, Türkiye.